Bizim diyetle fazla yağ almamız, yani beslenme faktörü. İkinci olarak fiziksel aktiviteyle biz bu aldığımız kolesterolleri yakabiliyor muyuz? Bunlar ikinci olarak etken durumunda. Onun dışında genetik faktörler var dedik gibi bu proteinlerin fazla olması durumu. Bunda da yine genetik faktörler devreye giriyor. Bir de özellikle başlıca sayacak olursak hormonlar etkili. Hormonlardan özellikle tiroid hormonları bu aşamada çok dikkat çekiyor. Benim tez çalışmam da bunun üzerineydi. Tiroid hastalarında özellikle hipotiroidi dediğimiz guatrın tiroid bezinin az çalışması hastalığında hastaların kolesterol seviyelerini ve kalp hastalığı riskini gösterecek olan boyun damarlarındaki kalınlaşmayı, damar sertliğini gösterecek olan damar kalınlaşmasını araştırdık ve gerçekten de anlamlı olarak guatr hastası olanlarda guatr hastası olmayanlara göre kalp damar riski arttığını, kolesterollerin yüksek seyrettiğini, bu damar çaplarının geniş olduğunu, yani kabaca hatlarıyla söylediğimizde en önemli olan etkenler bunlar.